Maalesef verdiğiniz ad soyadla kimse çalışmıyor bu hastanede.
Olur mu öyle şey hanımefendi? Bir kere daha bakın. Burada çalıştığına eminim.
Beyefendi lütfen bin kez de baksak sonuç değişmeyecek. Hastanede Yasemin Vural diye bir hemşire yok.
Tamam hanımefendi. Çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederiz.
Vallahi patron. Remzi'nin takip ettiği kız bu hastaneden çıktı.
Tamam lan. Onu biliyoruz. Belki de Yasemin bu hastanede çalışmıyor. Belki de birini ziyarete geldi.
Kimi patron?
Annesini. Biz şu hastaneye bir dolaşalım, yürü.
Tahsin? O. Allah'ım o. İnanamıyorum.
Yasemin ne oluyor? Birinden mi kaçıyorsun?
Şu an bunu konuşamam Burak.
Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben hakkında yakalama kararı olan birini ihbar edeceğim memur bey. Öz kızına ve eski karısına zarar verme durumu var. Hatta dün adamı kızının evinin orada görmüşler. Bakın memur bey, bu adam eli kanlı bir katil, başkalarına da zarar verebilir. Bir adamı öldürdü, çocuğunun annesinin de komaya girmesine sebep oldu. Bu adamın bir an önce yakalanması lazım. Yoksa iş işten geçmiş olabilir.
Şahsın adını soyadını alabilir miyim?
Tabii. Tahsin Vural.
Şahsın ismini doğru söylediğinize emin misiniz?
Evet, Tahsin Vural.
O zaman şahsın adını soyadını siz tam olarak bilmiyorsunuz. Çünkü ne bir yakalama kararı var, ne de kaçak olduğuna dair bir bilgi var. Hatta tertemiz bir sicili var.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım, buldu beni. Beni bulan annemi de bulur. Kardeşimi de bulur. Bittim ben. Bittim. Düşün Yasemin'e. Düşün.
Allah Allah. Ne diyorsunuz memur bey? Yani bir yanlışınız olmasın, emin misiniz?
Eminim tabii. Siz nasıl bu kaygıya kapıldınız? Yani bu adamla ilgili bildiğiniz bir şey mi var?
Ben
Eğer bir şikayetiniz varsa isterseniz araştıralım.
Yok yok memur bey, sağ olun. Yani kusura bakmayın, ben sizin de vaktinizi aldım. Bir yanlış anlama oldu herhalde. Özür dilerim. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Eğer beni bulursa annemi eliyle koyduğu gibi bulur annemi. Olmaz. Olmaz. O adamı buradan göndermek zorundayım. Ne yapacağım ben?
Nereye gitti bu kız bir anda ya?
Bırak.
Şengül abla. Ben Yasemin'e bakıyordum da gördün mü hiç buralarda?
Yo, görmedim. Bir şey mi oldu?
Yok yok, önemli bir şey değil. Sağ ol.
Merhaba hemşire hanım.
Merhaba.
Ben Yasemin Vural'ı arıyorum da kendisi hemşire. Acaba bakabilir misiniz, bu hastanede mi çalışıyor?
Maalesef efendim, bu hastanede Yasemin Vural adında bir hemşiremiz yok.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Yürü Salih.
Abi, tüm hastaneyi karış karış aradık. Yok bence burada.
Salih. Oğlum hemen vazgeçmek yok. Gerekirse didik didik her yeri arayacağız. Ben burada olduğunu biliyorum.
Buldu beni. Buldu. Git. Git buradan ne olur git. Git, dayanamıyorum artık buna.
Nerede bu?
Kahretsin. Sus.
Anlaşıldı. Bu böyle isim sormakla falan olmayacak. Belki o da ismini değiştirdi. Bilmiyoruz ki. Bana bak Salih. Yasemin'in bu hastanede çalışmadığına, Pakize'nin de bu hastanede yatmadığına emin olmadan gitmiyoruz.
Heh. Doktor bey, affedersiniz rahatsız ediyorum ama bir şey soracağım.
Hı hı.
Yasemin Vural bu hastanede mi çalışıyor, tanıyor musunuz acaba?
Burada böyle biri çalışmıyor beyefendi.
Ama öyle hemen baştan savma yapmayın, şöyle bir dikkatlice bakın ya.
Yeterince baktım. Burada böyle biri yok. Şimdi lütfen bu hastaneyi terk edin. Siz neyin peşindesiniz ya?
Allah Allah. Doktor bey tamam, hemen niye celalleniyorsun ya? Sorduk, bilmiyorsan bilmiyorum de. Gördüğümüz muameleye bak. İyi günler.
Şş, tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol Yasemin. Tamam. Geçti. Babam mıydı o adam senin? Ha?
Buldu beni. Burnumun dibine kadar geldi geldi.
Tamam, hayır, hayır. Tamam, atlattık. Atlattık onları, tamam mı? Bir daha bu hastaneye geleceklerini sanmıyorum. Sakin ol, tamam.
Ne yapacağım ben Kerem? Ne yapacağım? Buldu beni, ne yapacağım?
Sakin ol. Ben bir gidip kontrol edeyim, tamam mı? Sen burada kal. Geleceğim yanına, tamam?
Tamam, dikkatli ol.
Tamam, tamam. Hı.
Allah Allah. Bu adam üstündeki aramayı nasıl kaldırmış olabilir? Bir katil elini kolunu sallayarak nasıl sokaklarda dolaşabilir ya? Remzi. Remzi bu sefer doğruyu söylemiş. İşte şimdi herkes büyük tehlikede.
Serhat, Serhat Yasemin'i gördün mü?
Hayır görmedim. Ne oldu be?
Benim bir şey yok yani şu an benim Yasemin'i bulmam lazım sadece.
Oğlum arasana.
Aradım, aradım, aramaz olur muyum? Açmıyor.
Ne diyorsun? Abi anlamadım, bir şey söyleyeceğim. Bir sakin ol. Bir gel otur.
Oturamam, oturamam şu an.
Tamam düzgün anlat o zaman.
Ya biz daha demin yukarıda çarpıştık da. Kötüydü, bir dehşet içindeydi böyle, anlamadım.
Nasıl ya? Allah Allah. Oğlum ben de merak ettim şimdi sen öyle deyince. Bir daha ara.
İyi, iyi.
Ne güzel. Uzun zamandır oturamıyorduk böyle. Ne güzel denk geldi mola saatimiz.
Efendim baba.
Alo, Burak oğlum. İş saatinde rahatsız ediyorum ama çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu baba? Yasemin'le mi ilgili?
Oğlum sadece Yasemin'e değil, hepimizle ilgili. Tahsin artık kaçak değil. Nasıl olduysa bütün suçlarının sabıka kaydını sildirmiş. Adamın sicili tertemiz. Yani adam serbestçe elini kolunu sallayarak aramızda dolaşıyor Burak.
Baba ne diyorsun sen?
Pakize ile Yasemin büyük tehlike altında.
Nasıl? Nasıl olabilir baba böyle bir şey?
Bence bu işin tek müsebbibi olabilir. O da Remzi. Adam eski polis olduğu için bir sürü bağlantısı vardır. Tereyağından kıl çeker gibi halletmiştir bu işi.
Ya bu adamı alacaksın aslında böyle bir kaşık suda boğacaksın da.
Bunca zaman bu herif hem beni hem Tahsin'i idare etmiş demek ki. Ya ben nasıl uyanamadım bu işe, nasıl?
Baba bu adamlar başka adamlar yani. Biz onlar gibi düşünemeyiz. O yüzden sen de daha fazla kendini üzme. Tamam mı? Yani kendini suçlayacak bir durum yok bunda. Neyse. Benim şimdi biraz işim var, sonra konuşuruz olur mu?
Tamam oğlum, tamam. Hadi görüşürüz akşama.